TaBii News ekranlarına hoş geldiniz. Bu videodaki haberimiz yapay zeka ile ilgili olacak. Nedir bu yapay zeka sorusunun cevabına gelirsek, yapay zeka en basit şekilde belirli görevleri yerine getirmek için insan zekasını taklit eden ve topladıkları bilgileri yenileyerek kendilerini geliştirebilen sistemler olarak tanımlanır. Yapay zekayı günümüz teknoloji sistemlerinden ayıran en önemli özellik insan zekasını taklit edebilmesidir. Bu sistem var olan durumları gözlemleyerek daha önceden belirlenen parametreler doğrultusunda ilgili durumu işler ve buna yönelik bir tepki verir. Bu süreçte yapay zeka duruma ilişkin verileri hızlı, yinelemeli ve akıllı algoritmalarla birleştirerek işler. İşte bu teknolojiyi ele alan ve üreten Sas şirketini ele alacağız. Resmi internet sitelerinde biraz araştırma yaptım ve beni en çok etkileyen cümleyi söyleyeyim size. Merakın insan ilerlemesinin merkezinde olduğuna inanıyoruz. Evet, işte bu gerçekten müthiş. Peki bu şirketin amacı nedir? Sas, kuruluşların, şirketlerin ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı oluyor ve gerekli teknolojik destekleri sağlıyor. Peki nedir bu destekler dediğimizde burada anahtar kelimeler veri yönetimi, analitik çözümler ve müşteri odaklı çözümler. Daha da detaya inersek veri erişimi, veri hazırlama, veri kalitesi, bilgi kataloglama, gelişmiş akış adımları ve bilgi teknolojimi ve bilgi yönetimi, görselleşme ve raporlama, istatistikler, bunlar gibi birçok hizmette bulunuyor. Gelelim S A S'ın Türkiye ekonomisine katkısına ve haberimizin içeriğine. S A S, Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü Rasim Eğri'nin yaptığı açıklamada veriyi zekaya dönüştürme konusunda tam kırk yedi yıldır biriktirdiğimiz ve yüz yirmi beş bine aşkın analitik projeden gelen tecrübemizle dünya genelinde pek çok şirket ve kamu kurumuna destek oluyoruz mesajını yayınladı. S A S'tan yapılan açıklamaya göre yapılan araştırmaların sonuçlarına bakıldığında iki bin otuz yılı itibariyle yapay zekanın küresel ekonomiye katkısının on beş nokta yedi trilyon dolar seviyelerine yükselmesi, on üç trilyon doların üzerinde ekonomik çıktı elde edilmesini bekliyorlar. Büyük para gerçekten. Peki Türkiye ekonomisine etkisine baktığımızda ise iki bin yirmi beş yılına kadar yapay zeka alanının gayri safi yurt içi hasılaya katkısının yüzde beşe yükseltilmesi ve yapay zeka endekslerindeki sıralamalarda Türkiye'nin ilk yirmi ülke arasında olmasını hedefliyorlar. Bir de istihdam alanı ile ilgili bu işin beklentileri var. Onlar da yapay zeka alanında lisansüstü düzeyde mezun sayısının on bin kişiye çıkartılarak elli bin kişiye istihdam sağlanması ve yapay zeka çözümlerinin ticarileştirilip ekonomiye katkı sağlaması hedefleniyor. En önemlisi de tabii ki teknoloji ihracatı. Şirket yapay zeka projelerini Orta Asya ülkelerine ihraç etmekte. Türkiye'de geliştirilen ve uygulanan çözümlerin benzerlerini başta Azerbaycan, Gürcistan gibi ülkelere pazarlamaktalar. Gerçekten önemli bir iş. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. TaBii News ekranlarından selamlar.